Bir ağacın gölgesinin ne kadar kıymetli olduğunu hep birlikte gördük. Yaşadığımız bu süreç, çiçeklerle süslenmiş bir parkta, güvenli bir alanda çocuklarımızla, torunlarımızla vakit geçirmenin ne kadar kıymetli olduğunu bizlere gösterdi. Esenyurt Belediye Başkanımıza da hoş geldin diyorum efendim. Şeref verdiniz bu güzel açılışımıza. Bu güzel günde, bu güzel sabahta, güneşli bir İstanbul'da bölge halkının sabırsızlıkla beklediği Yakuplu Kent Ormanımızın açılış töreninde aynı zamanda bir sosyal tesisimizi de bölge halkının hizmetine sunuyoruz. Sizlerle birlikte olmaktan büyük bir keyif duyuyoruz efendim. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Biraz önce bir sohbette Beylikdüzü Belediye Başkan Yardımcımız Mülayim Demirtaş Bey bir şey söyledi. Kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanım, bahsetmek isterim. bin dokuz yüz yetmişlerde burası yine böyle bir çayır alanıydı. Burada ağaçlar yine böyle büyüktü ve biz burada top oynardık. İstanbul'da gelenler bizi hep yenerdi. Biz de sonrasında kavga çıkarırdık dedi. Dolayısıyla buranın böyle bir tarihi geçmişi var, bir misyonu var. Böyle güzel bir çayır alanında, böyle güzel bir kent ormanında geleceğimiz olan sevgili yavrularımıza böyle bir parkı, böyle bir ormanı hediye etmek bizler için ayrıca bir keyif. Bu güzel alana ev sahipliği yapan ve sınırları içinde bulunduğumuz Beylikdüzü'nde başarılı çalışmalarıyla yakından tanıdığımız Beylikdüzü Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Murat Çalık Bey bugünün ilk konuşmacısı olacak. Kendilerini alkışlarınızla lütfen mikrofonumuza davet ediyoruz. Sayın Başkanım buyurun.
Teşekkür ediyorum. Çok kıymetli konuklar, çok kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanım, kıymetli Belediye Başkanı mevkidaş arkadaşım, ilçe başkanlarımız, İYİ Parti ilçe başkanım ve çok kıymetli siyasi yol arkadaşlarım, genel sekreter yardımcılarım, kıymetli bürokrat yol arkadaşlarım, demokrasimizin vazgeçilmezi kıymetli muhtarlarımız, ilçemizin çok kıymetli iş insanları, S T K'larımızın çok kıymetli temsilcileri ve ekranları başından bizlerin bu güzel günümüze eşlik eden hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili çocuklar.
Geçtiğimiz yıl İstanbul Büyükşehir Belediye'mizle birlikte uygulamasına başladığımız Yakuplu Kent Ormanı ve Mesire alanını bugün kıymetli hemşerilerimizin kullanımına açıyoruz. Bu güzel günümüze hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün eşgüdüm ve eşgüdümden doğan sinerjinin nasıl büyük bir güç olduğunu hep birlikte bir kez daha idrak ediyoruz. İdrak ediyoruz çünkü artık İstanbul'da ilçe belediyeleriyle didişen değil, işbirliği yapan, koordineli, eşgüdümlü çalışan bir büyükşehir belediyesi var. Bu, bu hem Beylikdüzü için hem de İstanbul için büyük bir şans. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile birlikte çalışmanın ve sinerji üretmenin gücünü ve mutluluğunu yaşıyoruz. Beylikdüzü bu sayede çok önemli işlere imza attı arkadaşlar. Altyapıdan üst yapıya ve ulaşıma kadar pek çok alanda çok ciddi ilerlemeler kaydettik. Beylikdüzü nefes olacak demiştik. Gerçekleştirdiğimiz kültür sanat etkinliklerinde nefes var. Yaptığımız parklarda nefes var. Yaşam bahçelerimizde nefes var. Biz doğayla savaşan değil, doğayla uyum içerisinde yaşayan nesiller yetiştirmek istiyoruz. Bunun için de doğaya uyumlu, çevreye saygılı kentsel planlamayı en önde tutuyoruz. Yeşili çok ama çok seviyoruz. Yeşil güzeldir, yeşil yaşamdır. Sevgili Büyükşehir Belediye Başkanım, Beylikdüzü'nde kişi başına düşen yeşil alan miktarı en fazla olan ilçelerden bir tanesi olmak, bu kadar yeşil bize yeter demiyoruz. Daha da yeşil bir Beylikdüzü için var gücümüzle çalışıyoruz. Beylikdüzü insanların huzurla yaşamaya devam edecekleri bir kent olacak demiştik. Çocukların kahkahaları artacak, gençlerin fikirleri özgürce sokaklarda yankılanacak demiştik. Beylikdüzü elde ettiği kazanımları koruyacak ve arttırarak yoluna devam edecek demiştik ve çalışmaya aynen devam ediyoruz sevgili başkanım.
Beylikdüzü'ndeki değişim biliyorsunuz iki bin on dört yılında sizinle başlamıştı. Kıymetli konuklar, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız iki bin on dört yılında değişen tek ilçe olan, yönetimi değişen tek ilçe olan Beylikdüzü'nde bir serüvene başladı. Bugün bu değişim İstanbul'da. Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun adaletli hizmet anlayışıyla artarak İstanbul'da devam ediyor. iki bin on dört yılında kendisiyle Beylikdüzü'nde bir hayal kurmuştuk. Ve o günden beri Beylikdüzü'nde o hayali gerçekleştirmek için var gücümüzle çalışıyoruz. Herkesi duyan, dinleyen, dikkate alan yönetim anlayışı Beylikdüzü'ne her alanda çok kıymetli eserler kazandırdı. Farklı düşüncelere, görüşlere ve yaşam biçimlerine sahip insanlarımızın huzur içerisinde yaşamaya devam ettiği bir kent oldu. Pandemi, pandemi sürecinde yüzümüzü yaşama dönmeye karar verdik ve tazelenme hareketini başlattık. Pandemiden aldığımız derslerle kendi kendine yeten bir Beylikdüzü hayaliyle topraklarımızı daha verimli kullanmaya başladık. Atalık tohumlarımızla sağlıklı ve güvenli gıda üretiyoruz. Yaş-, yapacak çok işimiz olduğu bilinciyle Beylikdüzü için çok çalışacağız. Değerli dostlarım, bugün huzurlarınızda Beylikdüzü için kurduğumuz hayallerden en kıymetlisinin açılışında bulunuyoruz. Ve ne mutlu bize ki Büyükşehir Belediye Başkanımızla birlikte bu açılışımızı gerçekleştireceğiz. Bu kentin yeşil alanlara ne kadar kıymet verdiğini hepiniz biliyorsunuz. Bu kent için güzel projelere imza atmış belediye başkanımızı İstanbul'a hizmet etsin, İstanbul'a değer katsın diye Bağcılar'da, Ümraniye'de, Güngören'de, Esenler'de yaşayan çocuklarımızın da daha huzurlu bir çevrede yaşamasını, yaşamasını istediğimiz için başkanımızı Büyükşehir, Büyükşehir'e ve İstanbul'a göndermiş bir ilçeyiz. Beylikdüzü'nde ilham veren bir başarı hikayesine imza atan Sayın Başkanımız Ekrem İmamoğlu İstanbul ve İstanbullular için en büyük şanstır.
Bugün, bugün burada açılışını gerçekleştirdiğimiz elli bin metrekarelik Yakuplu Kent Ormanı ile hem Yakuplu hem de Beylikdüzü'müze yepyeni bir yaşam alanı kazandırmış oluyoruz. Bu projeyi mümkün kıldıkları ve işbirlikleri için buradan bir kez daha huzurlarınızda çalışma arkadaşım, yol arkadaşım, kendisiyle birlikte yürümekten onur duyduğum sevgili başkanım, Büyükşehir Belediye Başkanıma, Sayın Ekrem İmamoğlu'na huzurlarınızda yürekten teşekkür etmek istiyorum. Bugün burada emeği olan, katkı veren bütün bürokrat arkadaşlarıma, bu parkta emek veren bütün müteahhit arkadaşlarıma, bütün işçilere huzurlarınızda bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Beylikdüzü yaşayan, nefes alan ve İstanbul'a nefes aldıran bir kent haline getirmek için var gücümüzle çalışacağız. Sevgili konuklar, Beylikdüzü bugüne nefes, yarına umut ve örnek olmaya devam edecek. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Murat Çalık Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Değerli misafirlerimiz, saygıdeğer hanımefendiler, saygıdeğer beyefendiler, ekranları başında bizleri izleyen sevgili İstanbullular. Bugün şu an bu kent ormanında en mutlu kişi kim dersek hiç şüphesiz odur. Çünkü bir insan verdiği sözü tuttuğunda içinde çok güzel duygular besler ve o yüzüne yansır, sözlerine yansır. Şu an aramızda bulunan ve verdiği sözün tutulduğu günü yaşayan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu Başkanımızı alkışlarınızla mikrofonumuzu arz ediyorum. Sayın Başkanım buyurun efendim.
Güzel olmuş ama değil mi? Ben çok sevdim. Bilmiyorum siz de sevdiniz mi? İçinde çok güzel bir sosyal tesisimiz var. Bütün ihtiyaçların giderileceği alanları var. Park bahçeler birimimizin burada değerli bir birimi olacak. İçinde gerçekten bütün doğallığıyla çocuk oyun gruplarımız var. Müthiş bir Çayırı var. Ee, her ne kadar bugün Mülayim Bey'in çocukluğu kadar kavgacı çocuklar olmasa da keyifle, e, keyifle burada <laughs> vakit geçirecek çocuklarımız var. Aslında Mülayim Bey de kavgacı değildir. Kendini yanlış tarifledi. Niye gülüyorsunuz? İnanmıyor musunuz kavgacı değil derken? Neyse, ben sevgili dostuma da selamlar iletiyorum. İki kıymetli belediye başkanımızla hem Beylikdüzü hem Esenyurt Belediye Başkanımızla burada böylesi güzel bir alanın açılışındayız. Çok değerli konuklarımız var. Siyasi partilerimizin kıymetli temsilcileri var, başkanları var, il yöneticileri var. Organize sanayimizin kıymetli başkanı burada. Çok değerli muhtarlarımız var. Gazilerimiz var, hanımefendiler, beyefendiler var. Benim gerçekten Beylikdüzü'nde bir aile olmaktan büyük keyif aldığım müthiş değerli komşularım var. Her birisiyle bir anımız, bir anımız var. Bunu doya doya yaşadık burada. E, anı deyince açıkçası buranın bile bir anısı var. Yani bu ormanın da bir anısı var. Bazen bu anılara değinince yani her yerinde bir anısı olur mu? Oluyor. Beylikdüzü'nde oluyor. Hele bu son siyasi süreçte bunları yaşamak ne yazık ki bizi şaşırtmıyor. Bu orman bir duyduk ki ihaleye çıkacak vesaire. Yakuplu muhtarımız, Yüksel muhtarımız buna en yakın şahit. Yakuplu halkı şahit. Efendim ihaleye çıkacak şu, daha öncesinde bir yapılaşma ile ilgili de bir sağlık alanı ile ilgili de burada bir çalışma konuşulmuştu. Ya bu, bu memleketin artık doğaya, yeşile, ormana ihtiyacı var diyerek halk burada bir kampanya başlattı. Evimiz Beylikdüzü Derneği binlerce, hatta on bini aşan sayıda imza topladı. Bakanın kapısına kadar gidildi. Ve bakana bu sürecin yanlış olduğunu anlattılar. Hatta o dönem Sayın Akif Hamza Çebi eşlik etti. Meclis üyelerimiz, şimdi Meclis Grup Başkan Vekilimiz olan Doğan Bey'le beraber ziyaret ettiler, anlattılar. Ee, neyse ihaleye bir gün kala, ihaleye bura ihaleye çıkıyordu. Açık ihale, yani özel işletmeye dönük açık ihale. İhaleye bir gün kala buranın ihalesi iptal edildi.
Allah razı olsun, gene en azından bizim o tepkimizi, vatandaşın tepkisini dikkate aldı. O dönemin e, Orman Bakanı ve iptal etti. Hemen ardından Beylikdüzü Belediye Başkanı olarak burayı Beylikdüzü'ne verin ve biz burayı aynı orman haliyle koruyarak, geliştirerek spor alanı vesaire yapalım diye yazı yolladık. Ardından bizim yazımıza tabii cevap vermediler. Bir süre sonra, bir, bir ay kadar sonra duyduk ki burayı size vermiyoruz Beylikdüzü Belediye Başkanlığı olarak ama İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne veriyoruz diye. Öyle yapınca biz de biraz kızıp İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni kazanmış olduk. <laughs> İşin esprisi tabii ama e, burayı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı kazandıktan sonra hemen arkadaşlarımla ele aldık, projelendirdik. Bura tarihi bir meşelik aynı zamanda. Yani Yakuplu Ormanı yeni bir orman değil. Tarihi bir orman. Çok yaşı yüksek meşe ağaçlarımızı görüyorsunuz ve şunu ne yazık ki ifade edelim. Buradaki meşeliği biz kurtardık aslında. Yani özellikle çevredeki yoğun yapılaşma, suların yön değiştirmesi, drenajla ilgili sorunlarından dolayı aslında birçok meşeyi kaybettik biz burada. Korunamaması, başka müdahaleler. Velhasılı biz burada ciddi bir altyapıyla, sıkı bir drenaj sistemiyle şu anda buradaki ağaçların yaşamı kurtuldu. Yüzlerce yetişkin ağaç dikildi, yeni ağaçlar dikildi, ağırlıklı meşe olmak üzere. Yani aslında yok olmak üzere olan bir ormanı yeniden orman olarak geleceğe taşımış olduk. Ya bu neyle ölçülür? Neyle ölçülür? Hiçbir şeyle ölçülemez. Ölçüyü söyleyeyim mi size? Tam şu karşıdaki manzaraya bakın. Orada bir manzara var. Orman gibi gözüken o büyük betonları göreceksiniz orada. Orası Esenyurt. Ve, ve ne yazık ki Türkiye'nin en derin imar facialarından birinin yaşandığı semti görüyorsunuz orada. Biz, ben şahsen otuz iki otuz üç yılına şahidim. Ve orada adım adım bu kötülüğün nasıl yapıldığını yaşadım. Tepkilerimi de dönem dönem dile getirdim. Burada yaşamama rağmen. Şimdi Allah aşkına soruyorum size. O mu güzel, bu mu güzel?
Kemal Deniz Bozkurt Başkanımın işi çok zor. Büyük bir zorluğu devraldı. Çok büyük bir zorluğu. Öyle böyle değil. Yani öyle böyle değil. Senede altmış yetmiş bin nüfusun göç ettiği, yerleştiği bir merkezi devraldı. Gerçekten çok zor. Tüm gücümüzle yanında olacağız. Esenyurt'un U dönüşünü tekrardan nasıl mutlu bir kent olabilirin sürecini hep birlikte değerli başkanımla beraber tanzim edeceğiz. İşi çok zor. Biliyorum ama başaracağız. Başaracağız. Kemal Deniz Başkanım da başaracak. Esenyurt halkının yardımcı olması gerekir. Hep beraber toplumsal dayanışmayla yanlıştan insanların dönmesini sağlayarak, kimi yerde anlatarak, ders vererek, derin bir yoksulluk, derin bir mülteci yoğunluğu var. Bunu niye anlatıyorum? Şundan. Hayat böyle güzel. Efendim, kanal yapacağız, İstanbul kurtulacak. Milli bir proje. Ya Allah'ın aşkına şundan daha milli bir proje var mı ya? Doğayı korumak, yaşamı korumaktır. Doğayı korumak, doğayı geliştirmek, yeşil alanları büyütmek, geleceği kurtarmaktır. Bakın bu kadar net. Dünyanın en birinci meselesi şu anda yeşili korumak. Küresel ısınmaya karşı mücadele vermek. Çünkü, çünkü, çünkü çok net bir güvenlik sorunudur, bir güvenlik tehdididir doğaya karşı verilen e, yanlışlar, yapılan yanlışlar. Hayatı tehdit eder. O bakımdan bize taahhüt edilenin altını çizeyim ve bilin ki işte o kanal denilen meselenin içindeki kanal değil, sağına soluna dikilecek şu binalar. Mesele o. Mesele yine duygusal. Ama biz o işe tahammülümüz yok. İstanbul buraya geldi, buraya. Tahammülümüz yok. Bunun şovu da olmaz. Allah aşkına. Allah aşkına yapmayın. Ama bak bunun şovu olur. Efendim millet bahçeleri yapıyoruz. Allah razı olsun. Daha fazlasını yapın. Yeşil alanlar yapın. Daha fazlasını yapın. Daha fazla ama bunu yapmayın. Bunu yapmayın. Bu yanlış. Bu yanlıştan dönün. Israr ediyoruz. Israr ediyoruz. Yalvarıyoruz. Dönün. Yanlış yapıyorsunuz. Elinizdeki yetkiyle İstanbul kentinin geleceğini sıkıntıya sokamazsınız. Türkiye'nin geleceğini tehdit altında bulunduramazsınız. Marmara Denizi'ni yok edemezsiniz. Birçok gerekçesi var. O bakımdan buradan ben bu derin mesajı vermek zorundayım. Değerli dostlarım, Çok güzel bir ormanımız bitmiştir. Yeşille ilgili yatırımlarımız çok güçlü bir biçimde yürüyor. Milyonlarca metrekareyi bu kente kazandıracağız. Yine hem Beylikdüzü'nde hem Esenyurt'ta bu tür alanları geliştirmek, daha yaşanabilir hale getirmek ve geleceğe emanet etmek adına da çalıştığımız gibi bütün İstanbul'dan, en doğusundan en batısına. Ben birazdan konuşmamı bitireceğim. Hemen deniz yoluyla Tuzla'ya geçeceğim buradan. Bir uçtan bir uca. Orada da bu işleri, çevrenin, çevrenin korunması, organize sanayide toplantılarım var. Oradaki bir göletin kurtulması ile ilgili sürecimiz var. Birçok konuyu gidip orada çalışmaya devam edeceğiz. Dolayısıyla ben Esenyurt'ta ve Beylikdüzü'ndeki kıymetli dostlarımla buluşmak, her biriyle öpüşmek, sarılmak isterim ama hepinizi öpmüş kabul edin. Hepiniz de yürek yüreğe olduğumu biliyorsunuz. Ee, bu mutluluğu sizinle paylaşmaktan onur duyuyorum. Arkadaşlarıma özellikle dün talimat verdim. Özellikle Güzelyurt Mahallesi, Yakuplu Mahallesi için burası can suyu, can damarı. Esenyurt'un o bölümünden buraya geçişi kolaylaştıracak hem E beş altı geçişi hem üst geçitlerin rehabilitasyonu ve güçlendirilmesiyle bu parkın da en verimli biçimde kullanılmasını sağlamalıyız. Bunu da arkadaşlarım sağlayacaklar, adımları attılar, devamını getirecekler. İnşallah İstanbul çok güzel bir yola girmiştir. İstanbul'da her şey çok güzel olacak. Ben bu inancımı, bu cesaretimi, bu kararlılığımı nereden alıyorum biliyor musunuz? Çocukluğumda aynen böyle bir çayırda tepeden aşağıya kendimi denize doğru bıraktığımda o içime dolu dolu oksijeni alarak büyüdüm ya, o doğayı hissettim ya, benim bütün cesaretim oradan geliyor. Bütün doğallığım, bütün içtenliğim orada geliyor. İşte bu çayırda da, bu çayırda da bu bölgenin çocukları çimende yuvarlanacaklar, o tepeden aşağıya koşacaklar. Özgür olmanın, kararlı olmanın, bilgili olmanın, doğaya saygılı olmanın, insanların birbirini sevmesiyle dünyanın güzelleşeceğinin farkında olmanın burada doya doya keyfini çıkaracaklar ve yeni nesile en güzel armağanı bu şekilde vermiş oluyoruz. Ne mutlu bize. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Emeği geçenlere, bütün çalışma arkadaşlarıma, benim burada bulunan bulunmayan bütün meclis üyelerimize, E, bütün bürokratlarıma, bu işleri üstlenip en güzel şekilde yapan, layıkıyla yapan bütün çalışma arkadaşlarıma ki burada çok güzel bir sosyal tesislerimiz açılıyor. Bu arada Beylikdüzü'nün ilk sosyal tesisleri oluyor burası. Büyükşehir Belediye'mizin en uygun e, ücretlerle vatandaşlarımızın hizmet alacağı keyifli de bir tesis. Oraya bütün vatandaşlarımızı bekliyorum. Orada görev alan arkadaşlarıma da hayırlı işler diliyorum. İnşallah güzel hizmetleri olsun. Onların da emeğine sağlık diyorum. Hepsine teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Başkanım, Beylikdüzü Belediye Başkanı size hediye takdim ediyor.
Tamam.
Değerli misafirlerimiz, şimdi Sayın Mehmet Murat Çalık, Beylikdüzü Belediye Başkanımız eşiyle birlikte lütfen alanımıza davet ediyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na bir günün anısına hediye takdimi olacak. Esenyurt Belediye Başkanımız Sayın Kemal Bozkurt Beyefendi, sizi de lütfen davet edelim. Sayın Başkanım, lütfederseniz siz de buyurun. Evet, bu çiçek gibi kent ormanının anısına önce bir çiçek takdim edilecek ve yine günün anısına bu güzel çiçeği görüyorsunuz. Tüm Beylikdüzü halkı adına, Yakuplu beldemiz adına İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Beylikdüzü Belediye Başkanımız ve Sayın eşi hanımefendi bir çiçek takdimi gerçekleştiriyor şimdi. Çok teşekkür ediyoruz. Alkışlarımızla biz de teşekkür edelim lütfen Beylikdüzü Belediye Başkanımıza. Çok sağ olun. Ve bir yine günün anısına bir sanat eseri, bir tablo Büyükşehir Belediye Başkanımıza takdim ediliyor. Değerli misafirlerimiz, muhtarlarımız da yanımızda. Beylikdüzü'nde bizlerle birlikte kol kola hizmet üreten kıymetli on muhtarımız var. Hızlı bir şekilde lütfen muhtarlarımızı davet edelim. Muhtarlar, Beylikdüzü Muhtarlar Dernek Başkanı Sayın Yüksel Koç Kol, Sayın Yüksel Kol ve muhtarlarımız geliyorlar. Lütfen buyurun. Basın mensubu arkadaşlarımız birkaç adım daha geriye gidebilirseniz arkadaşlar. Birkaç adım daha lütfen. Teşekkür ederiz. Beylikdüzü Muhtarlar Dernek Başkanı Yüksel Kol bir plaket takdim ediyor Büyükşehir Belediye Başkanımıza kent ormanı için teşekkürlerini tüm muhtarlarımız adına böylelikle veriyor, ediyor. Çok teşekkür ediyoruz.
Hızlı bir şekilde kordelamız gelecek efendim önümüze. Hemen kordelamızı getiriyoruz. Görevli arkadaşlarımız bu güzel kent ormanı açılışını Büyükşehir Belediye Başkanımız, muhtarlarımız ve tüm katılımcılarla birlikte kordele keserek gerçekleştiriyoruz efendim. Peki.
Evet. Tabii gönlüm hepinizi buraya almak ister. Ama affedin, hepinizi çok seviyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Affınıza sığınarak kurdeleyi kestikten, hayırlı olsun dedikten sonra ben şu sağ yamaçtan hem koşarak hem kaçarak Tuzla'ya gideceğim. Onun için affınıza sığınıyorum. Çocuklar, çok sevdiniz mi burayı?
Evet. Evet.
Sen sevdin mi? Sen sevdin mi kuzum?
Evet.
Harika. Ne diyelim? İnşallah burası çocukların olsun, değil mi? Hadi hayırlı uğurlu olsun efendim.
Değerli misafirlerimiz, Yakuplu Kent Ormanımız ve sosyal tesislerimiz an itibariyle açılmıştır. Tüm halkımızın kullanımına sunulmuştur. Bu anlamlı açılış törenimizde bizlerle birlikte olduğunuz için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.